İlk basket konuk ekipten geldi ve
Türkiye Basketbol Ligi'nin 22. haftasında Manisa Büyükşehir Belediyespor Basketbol takımı Semt 77 Yalova Spor takımı ile karşı karşıya geldi. Muradiye Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmayı Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün ve Kulüp Yönetimi Kurulu üyeleri de izledi. Maçın ilk yarısında Manisa Büyükşehir Belediyespor Basketbol takımı ikinci periyotta son saniyelerde bulduğu sayılarla 31-30 önde araya girdi.
Manisa Büyükşehir Belediyespor'un 31-30 üstünlüğü var.
Son periyotta serbest atışlardan öne geçmeye çalışan Manisa Büyükşehir Belediyespor Basketbol takımı rakibinin son saniyelerdeki sayılarına engel olamadı ve Semt 77 Yalova Spor maçtan 73-75 mağlup ayrıldı.
Semt 77 Yalova son sözü söyledi. 75-73 Manisa Büyükşehir Belediye'yi mağlup etmeyi başarıyor.
Manisa Büyükşehir Belediyespor Basketbol takımı baş antrenörü Ceyhun Cabalak maç sonunda değerlendirmelerde bulundu.
Evet, öncelikle rakibimizi tebrik ederim kazandıkları için. Biz maalesef kazanmayı hak edecek oyunu oynayamadık. Zaten oyunun büyük uzun sürelerinde hep onların üstünlüğü vardı. Belli yerlerde yakalamamıza rağmen, üstünlüğü ele geçirmemize rağmen onlar maçın sonunda daha akıllı oynadılar. Tabii onları böyle oyunun içinde tuttuğunuz zaman tecrübeli oyunculara sahipler. Oyundan çıkarmak zor oluyor bu tarz takımları. 18 tane top kaybımız var. 16 tane hücum reboundu verdik. Böyle bir maçta 34 tane topu ekstra rakibe verdiğiniz zaman zaten kazanma şansınız yok. Tekrar rakibimizi tebrik ederim. Oyuncuların da mücadelelerinden ötürü tebrik ediyorum ama bu konsantrasyon hatalarını yapmamamız lazım. Bunlardan ders çıkarmamız lazım. Sezon daha çok uzun. 8 tane daha maçımız var. Bir an evvel unutup önümüzdeki hafta oynayacağımız maçımıza hazırlanmaya başlayacağız. Teşekkür ederim.
Manisa BBSK oyuncusu Recep Doğrusöz mağlubiyet hakkında görüşlerini paylaştı.
Öncelikle çok üzgünüz. Yani çok emek verdiğimiz bir maçı aslında kaybettik ama emeğimizin karşılığını tam alacağımız yerlerde çok kritik hatalar yaptık. Gerek ofensif rebound, gerek top kayıpları, gerek rakibe boş atışlar. Bunlar canımızı çok yaktı. Yani emeğimizin karşılığını alacağımız yerde hep dezavantajlı konuma düştük. Önemli bir maçtı ama yapacak bir şey yok. Geri kalan maçlarımızı da telafi edecek gücümüz de, potansiyelimiz de, takımdaşlığımız da mevcut. Rakibimizi tebrik ederiz.
Maçı değerlendiren Semt 77 Yalova Spor takımı baş antrenörü Hakan Yavuz maç sonunda Manisa Büyükşehir Belediyespor'a teşekkürlerini iletti.
Manisa kulübüne, takımına, Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Hem buradaki güzel bu salon için hem de bize yaptıkları misafirperverlik için. Maç bizim oynadığımız çekişmeli, böyle akılda kalacak maçlardan biriydi. Bugün bir dezavantajımız vardı. Yancy Gates, Mike Morrison, Ailevi nedenlerden dolayı takımı terk edip ülkesine gitti ve dün Yancy Gates takıma katıldı ama şu anda hiç hazır değil. Ama en azından sahada bulunması bir kütle çünkü adam çok iri, çok uzun, çok büyük. Bu bize biraz faydalı oldu ama burada Türk oyuncuları tebrik etmek istiyorum.
Semt 77 Yalova Spor takımı oyuncusu Şahin Ekmen karşılaşmanın zorlu geçtiğini söyledi.
Manisa Büyükşehir Belediye takımı tebrik ediyorum. Hem kendi sahalarında çok sert oynuyorlar hem de çok tempolu oynuyorlar. Çok iyi basketbol oynuyorlar. Onları burada yenmek gerçekten zor. Biz de iyi hazırlandık ama bu maça. Sıralama açısından bizim için çok çok önemli bir maçtı. Yani bunu kaybetseydik playoff yarışından kopmayacaktık ama büyük bir yara olacaktı bizim için. Çok önemli bir maç kazandık. Manisa'da tebrik ediyorum. Kendi takımımı da tebrik ediyorum.